Bu mutluluk çubuğu nedir ve kimler ihtiyaç duyuyor?
Ya mutluluk çubuğu adı üzerinde mutluluk çubuğu aslında.
Ama <laughs> ya ben mutluluk çubuğu deyince böyle sihirli, hani bütün dilekleri gerçekleştiren bir çubuk gibi de algılıyorum.
Yani <laughs> aslında cinsel yönden öyle olabilir.
Hı.
Şimdi mutluluk çubuğundaki olay şu, aslında primitif olarak penil protezlerin adı. Önceden sertleşmeyen penislere iki tane çubuk takılıyordu iç kısmına ve bu çubuk ilişkiye girmesini sağlıyordu hastanın ama şu anda tabii
Hı hı. Peki bir şey sorabilir miyim? Benim aklım şunu almıyor. Şimdi mesela o çubuk açılıyor mu böyle şemsiye gibi?
İşte ilk planda çubuk adını veren çubuk açılmıyor. Bükülebilen çubuklar vardı.
Ha.
Şimdi üç parçalı olan versiyonları çıktı. Bir pompa yardımıyla fiziksel olarak siz sertleştirip istediğiniz zaman indirebiliyorsunuz.
Hı.
Burada yaptıran hastalarda yapılan çalışmalarda %98 memnuniyet oranı var.
Aa.
Partnerlerinde de %96 memnuniyet oranı var.
Peki hocam o pompa dışarıda mı?
Hayır, tamamı içeride, dışarıdan görünen bir şey.
Pompayı nasıl yapıyor kişi?
Onun şöyle bir eğitimi var. Yumurtaların yan tarafına yerleştiriliyor gizli bir şekilde.
Hı.
Kendi ilişkiye girmek istediğinde bunu şişiriyor. Yani ve sertliği sağlıyor. Yani ilişki bitene kadar sert pozisyonda kalıyor. Ne zaman hasta isterse tekrardan farklı bir tuşu var. O tuşa basıyor ve ereksiyonu kaybediyor.
Deri altında.
Tabii ki deri ve penis altında.
Aa, çok ilginç.
Dışarıda hiçbir şey görünmez. Yani bakmakla anlayabileceğiniz bir şey değil.
Aa, çok ilginç.